DEMIRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. 16 Aralık 2022 saat 1. Pamukkale Turizm. Saat 1 Pamukkale Turizm Ankara, Eskişehir Ankara. İki Pamukkale peş peşe. Saat 1 VIP Turizm Yalova, İzmit, Adapazarı, Akyazı, Kuzuluk. Saat 1 Kamil Koç. Lüks Batman. Saat 1 İstanbul Kalesi, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat 1 Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Efe Tur, İzmit. 16 Aralık 2022 saat 1 As Adana, Balıkesir. 16 Aralık 2022 saat 13.11 BB Vas. Saat 13.13 Kontur, Kütahya, Afyon, Konya.